Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yanımda Microsoft'un Copilot Plus PC'ye uyumlu, aynı zamanda kurumsal tarafta yapay zeka ürünlerini kullanabileceğiniz ve tabii ki en güncel laptop modellerinden Asus ExpertBook P5 var. Peki Asus ExpertBook P5 bizlere ne sunuyor? Özellikle kurumsal taraftaki kullanımlarda bize ne gibi avantajlar sağlayacak? Gelin isterseniz bunların detaylarına bakalım. Asus'un tasarım işinde gerçekten sadeliğe önem verdiğini zaten biliyoruz ki burada da şöyle ExpertBook'a baktığınızda metal bir yüzeyle beraber şu anda da güzel güzel parladığını görebiliyorsunuz. Şurada Asus ExpertBook yazısı zaten işlenmiş durumda ve çok hafif bir parmak izi bırakabiliyor. Ama cihazın kendisi hani böyle bir işte parmaktaki yağı vesaire tuttuktan kısa bir süre sonra kendisi hemen yok edebiliyor. En azından ben kullandığım süre boyunca bu şekilde görebildim. Ve tabii ki 180 derece açılabilir bir yapıda olduğunu da söylemek lazım. Oldukça sağlam ve kuvvetli de hissettirdiğini söyleyeyim. Ama bir diğer yandan gördüğünüz gibi oldukça ince bir yapıda da geldiğini söylemek istiyorum ki boyutlarından bahsetmek gerekirse 31.2 santimetrelik bir uzunluğumuz, 22.3 santimetrelik bir genişliğimiz ve 1,49 santimetre, yani neredeyse 1,5 santimlik bir kalınlık durumu da mevcut bu arkadaşta ve 1,29 kilogramda ağırlığa sahip, yani gerçekten rahat ve taşınabilir bir cihaz olduğunu da sizlere söylemek istiyorum bu ExpertBook P5 için. Tasarım detaylarına baktığımızda benim ilk dikkatimi çeken şeylerden biri oldukça geniş olan şu touchpad yüzeyi. Yani bu dokunmatik yüzey gerçekten geniş olarak ayarlanmış ve bu sayede burada bütün işlemleri kolaylıkla yapabilmeniz amaçlanmış durumda. Ama son dönemde Asus markalı laptoplarda gördüğümüz kısa yollar da burada mevcut. Örnek veriyorum, sol taraftan yukarı aşağı yaptığınızda direkt sesi ayarlayabiliyorsunuz touchpad'in. Sağ tarafından yukarı aşağı yaptığınızda ise burada da parlaklığı gördüğünüz gibi alçaltıp kısabiliyorsunuz ve daha doğrusu kısıp açabiliyorsunuz. Ve bu sayede kısa yol kullanımında işte üstteki fonksiyon tuşlarına bile gerek kalmadan kullanım sağlanıyor. Aynı zamanda touchpad'in üstünden de sağ sol yaptığınızda da işte videoyu ileri alma, geri alma gibi bir kısa yol şeklinde de kullanabilirsiniz. Sağdan ortaya getirdiğinizde de hemen Screen Expert kısa yollarımız burada geliyor ki Screen Expert sistemini artık birçoğunuz ezberlemiştir diye ya da artık aşina olduklarını düşünüyorum. Klavye kısmımız gerçekten boşlukları ve klavyenin kendi kalınlığı da güzel bir şekilde ayarlanmış ve gerçekten kolay bir kullanım sağlıyor.
Oldukça sessiz. Yani normal basışta tabii ben şimdi böyle hatır hutur bastığımda bile çok fazla ses çıkmıyor ama normal basışlarınızda oldukça sessiz bir şekilde çalışabilen bir yapıda. F1'den F4'e kadar olan kısım mavi renkle işaretlenmiş alt tarafında. Bu da aslında medya kontrolleri yapabildiğiniz için. Bir güzel yanı, mesela ben şuradan hemen klavye üzerinden mikrofon ve hoparlörü kapattım ve bunlar üzerinde bir led ile beraber de bana gösteriyor. Ve bir diğer güzel yanı ise güç tuşu sağ üst tarafta bulunuyor. Aynı zamanda parmak izi okuyucusu da burada mevcut. Yani bir biyometrik güvenlik aşamamız da var. Sonuçta kurumsal bir cihaz olarak düşündüğümüzde, yani ofisinizde vesaire kullandığınızda herhangi birinin açmasını engellemek için ekstra bir biyometrik güvenlik katmanı olması işlerinizi hem kolaylaştırıyor hem de iyi hale getiriyor. Aynı zamanda arkadan aydınlatması var. Tek renk beyaz ama buradan klavye aydınlığını da 3 kademe olarak arttırıp kapatabiliyorsunuz. Dilediğiniz zaman bu şekilde kullanmanız da mevcut olduğunu klavye açısından söyleyeyim. Hemen bağlantılarından bahsetmek istiyorum. Çünkü kablolu bağlantıda özellikle kurumsal bilgisayarların fazla bir port ihtiyacı oluyor. Çünkü işte sunum için HDMI ile bir yere bağlanıyor. Farklı bir cihaza bağlamanız gerekiyor. Kendi SSD'nizi ya da farklı farklı aksesuarlarınızı, ürünlerinizi bu cihazlara bağlamanız gerekiyor. Bu noktada gerçekten şu ince yapısına rağmen bol tutulmuş. Çünkü sol tarafta 2 adet Thunderbolt bağlantımız var. Burada solda bir tane, aynı zamanda buradan direkt güç bağlantısını yapabiliyorsunuz. Zaten 65 wattlık bir şarj aletiyle şarj oluyor. Hemen yanında HDMI'miz var. Onun sağında USB 3.2 Gen 2 tip A bağlantısı var. Ama burada gördüğünüz gibi 10 gigabit veri aktarabildiğini söylerken pil ve out yazısının olduğunu görüyorsunuz. Bu da bize özellikle buradan dışarıya güç verebildiğini de söylüyor. Bu gerçekten önemli bir artı. 7.5 Watt'a kadar buradan ters bir güç sağlayabildiğiniz için, yani pilden de güç sağlayabildiğiniz için cihazlarınızı, bu tabletiniz, bir diğer yandan telefonunuz da olabilir, güç sağlama işlemlerini yapabildiğini söylüyor. Hemen sağında bir Thunderbolt 4 bağlantımız daha var. Bunların her ikisi de 40 gigabitlik veri aktarırken DisplayPort görevi de görüyor. Yani görüntü de aktarabiliyorsunuz. Bu açıdan oldukça önemli. Hemen yanında da zaten 3.5 milimetrelik combo ses jack'ımız var. Yani mikrofonlu kulaklık ya da tek kulaklık mikrofon vesaire bağlayabilmeniz mümkün. Sağ tarafa geldiğimizde bir adet Kensington kilidi var. Hani artık birçok insan buna önem vermiyor ama ofislerde genellikle kilitli olabiliyor bilgisayarlar. Bu da güvenlik için burada kullanılabiliyor. Hemen sağında da yine USB 3.2 Gen 2 10 gigabitlik bir portumuz var. Tip A bağlantısı. Ama burada güç çıkışı yok. O sol tarafta bulunduğunu sizlere söyleyelim. Yani hem metal kasası ki şu anda bile buz gibi duruyor. Geniş klavye kısmı, geniş touchpad'i ve aynı zamanda bol portlarıyla beraber geliyor. Bu özellikle dediğim gibi Ofis kullanımlarında ya da kurumsal düzeydeki kullanımlarda istediğinizi sağlayabilecek bir yapıda olduğunu söyleyeyim. İşlemciye geçmeden yukarıda Full HD bir kameramızın olduğunu da söyleyeyim. Bu aynı zamanda kızılötesi destekli. Yani Windows Hello'da yüz tanıma olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani biyometrik olarak hem yüzünüz hem parmağınızla beraber ekstra bir güvenlik almış oluyorsunuz. Ve bunun yanı sıra buradaki önemli şeylerden biri hemen burada shutter dediğimiz kapakla beraber direkt fiziksel olarak da kamera kapağını kapatmanız mümkün. Hemen onun üstünde zaten mikrofonlar kendini belli ediyor ve bu mikrofonlarla beraber zaten temiz bir sesin karşıya gitmesi, yapacağınız işte o görüntülü görüşmelerde, toplantılarda temiz bir görüntü ve sesin gitmesi sağlanıyor ki yazılımsal olarak da destekleri var. Bunu yazılım tarafında sizlere bahsedeceğim.
Evet arkadaşlar, şu anda beni Asus ExpertBook P5'in ön kamerasından görüyor ve mikrofonlarından duyuyorsunuz. Tabii ki bu sistemle beraber ben buraya dediğim gibi Windows'un stüdyo efektlerinde kullanabiliyorum NPU birimi sayesinde. Örnek veriyorum, şuraya arka plan efektini açabilirim. Arka taraf portre ya da standartla biraz daha yoğun hale getirebilirim. Ama sanki şu birazcık daha iyi halde gibi geldi bana. Bunun yanı sıra şimdi arka planı kapatıyorum. Göz temasını açtığımda ben ekrana baksam bile sanki kameraya bakıyormuşum gibi bir ayarlama oluyor. Bunu kapatıp otomatik çerçevelemeyi getirdiğimde ise kendisi beni otomatik olarak ekranın ortasına almış oluyor ve bu şekilde güzel bir kullanımı bizlere vaat ettiğini söyleyelim. Görüntü kalitesi ve bir diğer yandan tabii ki mikrofonun kalitesi hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar bölümüne aktarmayı unutmayın.
Ekrana geldiğimizde ise burada bizi 14 inçlik IPS tabanlı bir panel karşılıyor. 2560'a 1600 piksellik çözünürlük sunan bu panelde 2.5K diyebileceğimiz bir çözünürlük var. Ama aklınızda bir böyle ne alaka dedirtecek bir detaydan bahsedeyim. 144 Hz'lik bir tazeleme hızına sahip. Yani niye 144 Hz olsun, işte bu oyuncu değil ki diye düşünebilirsiniz. Haklısınız da. Ama burada işlerin 144 Hz'in ya da yüksek tazeleme hızının sadece size oyundaki o FPS'i göstermekle değil, bir diğer yandan ne kadar yüksek tazeleme hızı aynı zamanda sizin izlediğiniz içeriklerden tutun yaptığınız işlerde de daha akıcı bir görüntü elde etmenizi sağlıyor. Bu yüzden burada da 144 Hz tercih edilmiş durumda. Bunu da belirtmekte fayda var. 400 nit parlaklığa kadar çıkabilen bu ekranda %100 sRGB desteği var ki kurumsal düzeyde örneğin ajans tarafında gelen renklerin doğru vesaire gösterilmesi ve kontrol edilmesi açısından da renk doğruluğu burada üst düzeyde tutulmuş. İşin işlemci tarafına geldiğimizde ise Intel'in yeni nesil Core Ultra 258V işlemcisi burada bulunuyor. Özellikle Core Ultra 7 kullanmasının avantajıyla beraber hem güç hem verimlilik hem de tabii ki 120 TOPS'a kadar bir yapay zeka işlem gücüyle beraber lokal olarak da yapay zeka işlemlerinde size hem yardımcı olabiliyor Hem de Copilot Plus PC sertifikasıyla, yani bu sisteme dahil olmasıyla beraber Microsoft'un bütün yapay zeka yeniliklerini bu laptop direkt kabul etmiş ve aynı zamanda kullanılabilir yapıda anlamına da geldiğini söylemekte fayda var. Intel Arc grafikle beraber geliyor. Grafik tarafında bir tabii ki ekstra ekran kartı birimi yok. Yani ayrık bir GPU birimi yok. Ama kendi içerisinde özellikle bu cihazla yapabileceğiniz bütün kurumsal işlerde hem gürültü engelleme hem görsel oluşturma ve aynı zamanda sizin kameradaki görüntünüzün ya da kamera kalitesinin de daha iyileştirilmesi gibi aşamalarda işe yaradığını da söyleyelim ki NPU dediğimiz nöral işlem ünitesiyle beraber de özellikle yapay zeka destekli işlemlerde neredeyse hiç enerji harcamadan istediğiniz her şeyi yapabilme kapasitesine sahip. Buna ek olarak 32 GB LPDDR5X 8533 megatransfer hızında belleğimiz ve 2 TB'lık da PCI Express Gen 4 SSD'miz bulunuyor. 1 TB C, 1 TB D olarak da varsayılan olarak ayarlanmış şekilde geliyor. Ve özellikle işte kurumsal tarafta yapacağınız işlerde ya depolamam kalmadı gibi bir sorun en azından ExpertBook P5'te böyle bir sıkıntı olmadan geniş geniş depolama alanıyla beraber kullanabiliyorsunuz. Bağlantı tarafında özellikle kablosuz bağlantıda zaten Lunar Lake tabanlı yeni nesil bir işlemciye de sahip olduğu için Wi-Fi 7 ve Bluetooth 5.4 desteğine de sahip ve bu sayede en güncel bağlantıyla beraber hem hızlı hem stabil hem de güvenlik seviyesi üst seviyede bir bağlantıya da sahip olabiliyorsunuz bu arkadaşımızla beraber. Ses tarafında üzerinde 2 adet hoparlör, üst tarafta da dediğim gibi 2 adet mikrofonu var ve bununla beraber hem temiz bir sesin, anlaşılabilir bir sesin alınması hem de temiz bir sesin karşıya iletilmesi sağlanıyor. Yapay zeka desteği özellikle ses ve video tarafında da var. Yani hem size gönderilen seste, örneğin bir call'dayken, işte bir toplantıdayken, online toplantıdayken hoparlörlerden gürültü engellemeli bir şekilde sesin çıkması size özellikle toplantıda karşınızdaki kişinin bulunduğu mekandan, evdeki çocuk sesinden, hayvan sesinden ya da etraftaki farklı gürültülerin engellenip gelmesinin sağlanması, onda öyle bir sistem olmasa bile sizin temiz ses duymanızı sağlarken yine mikrofon tarafında yapay zeka gürültü engelleme sistemiyle beraber sizin karşıya net, temiz ve anlaşılabilir bir sesin gitmesi de sağlanıyor. Bunun için de kendi içerisinde zaten iki yazılımdan bahsedebiliriz. Bir tanesi MyASUS. MyASUS'la beraber hem yazılım güncellemeleri, driver desteği, herhangi bir sorun var mı diye kontrol edebilirsiniz. Bunun yanı sıra baktığımızda Expert Panel dediğimiz bir sistem var. Bununla beraber AI Expert Meet dediğimiz sistemle beraber geliyor. Bu Expert Panel üzerinden dediğim gibi hem sizin görüntünüzün yapay zekalı vesaire düzeltilmesi sağlanıyor. Yani Hem kameranın hem hoparlörün hem mikrofonun desteği sağlarken, örnek veriyorum, benim gördüğümde aa ne kadar mantıklı dediğim bir sistem var. Hemen şuradan Expert paneli açtığımda yukarıda Expert Meet kısmında zaten yapay zeka toplantı özeti, bir diğer yandan yapay zeka canlı çeviri, video filigranı ve ekran filigran diye sistemler var. Buradaki tabii ki yapay zekalı toplantı notları çıkartan sistemle çeviri sisteminde şu an için Türkçe desteği yok ama örnek veriyorum farklı dillerden İngilizceye ya da İngilizceden farklı dillere çevirmek istediğinizde, örneğin siz diyelim yani zaten uluslararası bir firmada çalışıyorsanız haliyle İngilizce konuşmanız gerekiyor ya da Fransızca vesaire de olabilir, sizin bulunduğunuz şirkete ya da bildiğiniz dile göre değişir. İngilizce bir toplantıya girip bu sistemi açtığınızda o direkt toplantı notlarını kendisi çıkartarak size hem bir özet hem de toplantıda biz ne konuşmuştuk, hangi noktalara önem vermiştik diye bakmanızı sağlarken, çeviri hizmeti ise hem izlediğiniz videolarda hem de dediğim gibi toplantılarda direkt olarak anlık motomot çeviriyi kendisi yapmasını sağlıyor ve bunu NPU birimini kullanarak herhangi bir internete bağlı kalmasına gerek kalmadan, ki tabii ki bir toplantıya vesaire girmeniz gerektiğinde internete bağlı oluyorsunuz ama kendi NPU birimi sayesinde bunları yapabiliyor. Video filigranı dediğimiz kısımda ise siz bir toplantıya katıldığınızda işte özellikle business card dediğimiz sizin adınızın, soyadınızın, işte şirket logonuzun ya da title dediğimiz ünvanınızın görünmesini istediğiniz noktalarda katıldığınız toplantıda direkt öyle bir birimin eklenmesini sağlayabiliyorsunuz.
Şu anda da gördüğünüz gibi ekranın bu tarafında bulunacak şekilde kartvizit ekledim ve bunu otomatik olarak gördüğünüz gibi sanki videonun ortasına eklenmiş bir şekilde özellikle Asus bunu otomatik olarak yapıyor. Ben şu an mesela kayıttayken değiştirebiliyor muyum? Buna bakayım. Hemen Expert Meet üzerinden şöyle açık moda getirdiğimde evet, mesela daha açık renkte görünmesini sağlayabiliyorum. Buradan konumlarını değiştirebiliyorum ve tabii ki kartviziti düzenle diyerek buradaki bilgileri de gösterebilirim. Mesela Hardware Plus'ı yukarıya yazayım. Aydoğan Aykanat'ı da aşağı yazayım. Şu an sırf değişiklik görünsün diye. Şu an gördüğünüz gibi buradaki yazıları da değiştirebiliyorum. Yani siz bir kamera görüşmesi yaptığınızda direkt kendi kartvizitinizi buradan ekleyebiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş diye düşünüyorum.
Ekran filigranı ise bazı durumlarda özellikle bulunduğunuz şirkete göre de değişecek şekilde şu anda ekranda gördüğünüz gibi ekrana filigran ekliyor ve toplantıda özel bir not, işte bir diğer yandan gizli bir bilgi, o sırada da halka bahsedilmemiş ya da şirket içerisinde kalması gereken bir bilgiyi vesaire paylaşmanız gerektiğinde de ekrana böyle bir filigran koyarak bilginin en azından gizli kalması gerektiğini vurgulayacak bir detay da sağlayabiliyorsunuz.
Ufak bir detay ama böyle bir sistemin bile düşünülmesi önemli. Çünkü bizim de özellikle işte örnek veriyorum Intel'den, farklı firmalardan, Asus'tan ön gösterim aldığımız belgelerde de bu tarz bilgiler olabiliyor ya da filigranlar. Burada direkt ekrana da bunu ekleyebiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Bunu da sizlere aktarmış olalım. Yani bir watermark eklemiş oluyorsunuz. Son olarak pil tarafına gelmek istiyorum. Şu filigranı da tabii ki buradan kaldırayım. Pil tarafına geldiğimizde üzerinde 63 Watt saatlik bir bataryaya sahip ve toplamda 28 saate varan bir batarya ömrünü bizlere sağlıyor. Hem 14 inç olması hem Lunar Lake ile beraber yaptığımız testlerde zaten gördüğünüz ne kadar uzun süre pil performansı verebildiğini, burada da benzer bir durum oluyor. Özellikle ofis kullanımlarında bir gün boyunca sorunsuz, hatta hani 6-7 saat çalıştığınızı düşünürsek 2-3 güne varan şekilde tek bir şarjla yanınızda zaten küçük de olsa da şarj aletini gezdirmenize gerek kalmadan rahat bir kullanım olabiliyor. Özellikle birkaç günlük bir yurt dışına çıkmanız gerekirse işte bir toplantı için, bir seminer için, farklı bir neden için dolu bir pille beraber çıktığınızda işte yok Amerika'ya gittim oradaki priz uymuyor, işte uzak doğuya gittim oradaki prizler farklı gibi dert olmadan zaten sizi bütün seyahatiniz boyunca o toplantınız ya da işte görüşmeniz, semineriniz boyunca bütün notlarınızı alabileceğiniz bir pil performansını da sizlere sağladığını söyleyeyim. Hatta dediğim gibi tip A bağlantısı üzerinden soldan cihazı başka cihazlarınızda 7.5 Watt'a kadar şarj etme imkanına da sahip oluyorsunuz diyelim. Yani genel olarak topladığımızda bu arkadaş bizlere kurumsal tarafta hem güvenlik kısmındaki TPM 2.0'da var ve bir diğer yandan dediğim gibi yeni nesil işlemciyle beraber gelen güvenlikler var. Zaten biyometrik güvenlik sistemleriyle beraber tam bir kurumsal tarafta aradığınız hem elit hem de ihtiyaçlarınızı sorunsuz bir şekilde karşılayabilecek bir üründen bahsediyoruz. Ama tabii ki elimize bir laptop geçmiş ve performans olarak da merak edenler için sonuna bir de tabii ki performans testlerini koyalım. Hem de UL Benchmark'ın bazı yapay zeka testlerini de eklemiş olalım.
Evet, işin birazcık daha teknik kısmını merak edenler için de performans sonuçlarımızı gördünüz. Gerçekten çok yüksek değerler verebiliyor ve ihtiyacınız olabilecek noktada her şeyi zaten yapabileceğini görüyorsunuz. Bunun dışında zaten medya kullanımında da diğer performans gerektiren işlerde de kod yazma vesaire de olabilir bu. Bunların hepsini karşılayabilecek düzeyde bir kurumsal bilgisayar incelemesini yapmış olduk. Sizler de ExpertBook P5 hakkındaki düşüncelerinizi, yorumlarınızı ya da merak ettiğiniz şeyler varsa her zaman olduğu gibi yorumlar bölümüne aktarmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir laptop incelememizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.